Arkadaşlar merhaba. Raspberry Pi Pico derslerinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Python'da modüllerden bahsedeceğim. Ve en çok kullanacağımız modüllerden biri olan utime modülüyle birkaç basit örnek yapacağım. Thonny'yi açıyorum. Ee, Pico zaten bilgisayara takılıydı. Hemen size modüllerin ne olduğundan kısaca bahsedeyim. Çok basit şekilde anlatacağım. Hiç detaya girmeyeceğim. Modüller e, kodunuza yeni kodlar eklemenize yarayan e, genişletme araçları diyebiliriz aslında çok basit şekilde. Yani normalde burada yazmaya çalıştığınızda çok uzun sürecek kodları sadece bir iki satırlık koda çeviren şeyler. Şimdi hemen uygulama olarak göstereceğim. Modül eklemek için import deyip modülünüzün adını yazacaksınız. Ee, burada en çok kullanacağımız modüllerden biri olan utime modülünü ekleyeceğim. Şu an utime isimli modülü ekledik. Ee, kodumuzda utime'ı utime'da olan bütün kodları kullanabileceğiz. Mesela en basiti, en çok kullanacağımız daha doğrusu utime nokta sleep. Burada parantezin içerisinde yazdığınız değer boyunca kodunuz bekler. Hiçbir şey yapmaz. E, hemen göstereyim. Ee, print bir. Evet. Hemen Pico'ya main nokta p olarak kaydettim tekrardan. Gördüğünüz gibi bir, bir saniye bekledi, sonra iki dedi. E, buradaki süreyi istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Yani belli bir sınırı var tabii ama. Evet, görebiliyorsunuz. E, hadi bunu while ile beraber bir örnek yapalım.
E,
Print bir, print iki yerine burada şey yapalım. Daha önceden de bahsettiğim değişkenlere de girelim. Buraya i yazdırsın.
E, yukarıda da.
sıfır dedim. Çalıştır dedim. Gördüğünüz gibi birer saniye arayla sürekli kendini bir önceki sayıyla toplayan bir kodumuz olmuş oldu. Buradaki süreyi isterseniz virgüllü bir şey de yapabilirsiniz. Görebiliyorsunuz.
E, tabi bu kütüphanenin çok fazla kodu var ama ben hiç karmaşaya girmemek için direkt Sleep'i anlattım. E, büyük ihtimal birkaç ders sonra da Machine kütüphanesine geçer ve artık butondan değer alma, led yakma, motor sürme gibi basit şeylere de başlarız. E, sonraki derslerde ve videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. E, beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz.